Merhaba arkadaşlar, kanalıma yepyeni bir videoyla hoş geldiniz. Sefalar verdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Toni yine canavarın kokusunu aldı. Toni ya! Arkadaşlar Toni gitti. Burada bu gece canavar gezmiş. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz eğer ki kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Like atmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki sizler arkadaşlar beğeni yapıp da like atarsanız, yorum yazarsanız böyle diyeyim, YouTube camiasında güzel güzel bir kitleye sahip oluruz. Birlik dirlikten doğar arkadaşlar. Yani birlik beraberlik olursa bizler de sizlerin sayesinde bir e, çekimlerle ilgili alakalı bilgi veririz. Ve güzel bir kitleye sahip oluruz diye düşünüyorum. Sizlerin sayesinde, sizlerin sadece bir beğeni yapıp da yorum yapmanıza bağlı olan bir şey. Herkesten Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar tam ayının ve canavarın, kurdun yani gezdiği, tozduğu alandayız, mühitündeyiz. Böyle diyeyim sizlere. Şöyle şu arkadaşlar, e, kameramın da biraz yaklaştırayım. Şöyle şu mühitler arkadaşlar, e, dere yatağı, domuz, ayı ve canavarın sık sık olduğu bölgelerdeyiz bugün hayvanlarımızla. E tabi başta olmak üzere Allah, Rabbimize güveniyoruz, Allah'ımıza güveniyoruz. Bütün can, mal, mülk Rabbimindir. Ondan sonra aşağıda da vesile olarak Haymana karası var köpeğin. Toni var, Karabela var, e, Zalo var. E tabi sizler an be an bu paylaşımlarımı kimi abone olan arkadaşlarım Toni ve Haymana karasını, Zalo'yu, Karabela'yı görmüştür. Onların sayesinde e, gönül rahatlığıyla hayvanlarımızı meramızda gezdirebiliyoruz. Şükür, Allah'a şükürler olsun. Şu yamız da arkadaşlar, kameraya yaklaştırayım da. Şu yamız var ya arkadaşlar, şu sırt, orası da domuz yatağı arkadaşlar. Çarpar yani oradan. Ee, şöyle kameramanımızı şöyle çevirelim arkadaşlar. Şu bölge arkadaşlar bakın. Şu bölge Ee, şu bölge arkadaşlar. Şurası tam. Yani şu Söğütlerin ortası diyeyim arkadaşlar. Ayı yatağı, domuz yatağı, canavar yatağı. Yani bu bölge arkadaşlar, bu mühit çok sıkıntılı bir mühit. Bugün geldik buraya. İnşallah da rahmanice bir şey olmaz. Herhangi bir hayvanımızı canavara yem etmeden, domuza çarptırmadan, ayıya da yem etmeden kazasız belasız bugünümüzü de burada geçiririz hayvanlarımızla. Yarın da güzel bir çekim olur arkadaşlar. Başka bir yere gideceğiz mühite. Karabela gel. Arkadaşlar Karabela bu. Aslan parçası. Şöyle tekeyi göstereyim size arkadaşlar. Güzel erik ağacını yiyor. Baya bir hayvana yarar arkadaşlar.